Merhaba arkadaşlar. Bugünkü programımızda birçok uluslararası belgede yer verilen ve 1982 Anayasası'nın madde 51 ve madde 52 ile güvence altına alınan sendika özgürlüğü ve sendika özerkliği konusunda yardımcı doçent doktor Nuray Gökçek Karaca bizi bilgilendirecek. Hocam, öncelikli olarak bize sendika özgürlüğü hakkında biraz bilgi verir misiniz?
Sendika özgürlüğü kısaca işçi ve işverenlerin ve sendikaların varlıklarının ve faaliyetlerinin korunması ve güvence altına alınması şeklinde tanımlanabilir. Bu tanıma göre sendika özgürlüğü hem bireysel hem de kolektif bir temel hak niteliği taşımaktadır. Nitekim sendika özgürlüğüne ilişkin birçok uluslararası düzenlemede de sendika özgürlüğünün hem bireysel hem kolektif bir temel hak olduğu ve bu itibarla da çifte temel hak niteliği taşıdığı görülmektedir. Ve aynı zamanda bu özelliği itibariyle, yani hem bireysel hem kolektif temel bir hak olması, sendika özgürlüğünün birbirini tamamlayan bir bütünü oluşturdukları da göstermektedir.
Peki sendika özgürlüğü konusunda uluslararası düzenlemeler nelerdir?
Sendika özgürlüğüne ilişkin olarak birçok uluslararası düzenlemeden söz edilebilir. Birleşmiş Milletler, Avrupa Konseyi, Avrupa Birliği ve nitekim konumuzla ilgili olarak Uluslararası Çalışma Örgütü tarafından oluşturulan birçok uluslararası belgede sendika özgürlüğüne yer verilmiştir. Söz konusu bu belgeler düzenlendikleri kurumlara göre kategorize edilebilir. Birleşmiş Milletler tarafından oluşturulan uluslararası belgeler şunlardır. Birleşmiş Milletler Anlaşması, İnsan Hakları Evrensel Bildirgesi, Kişisel ve Siyasal Haklar Uluslararası Sözleşmesi, Ekonomik, Sosyal ve Kültürel Haklar Uluslararası Sözleşmeleri, Birleşmiş Milletler tarafından oluşturulan sendika özgürlüğüne ilişkin belgelerdir. Avrupa Konseyi tarafından oluşturulan sendika özgürlüğüne ilişkin uluslararası belgeler ise Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi ya da İnsan Haklarını ve Temel Özgürlüklerini Korumaya Dair Sözleşme, Avrupa Sosyal Şartı gibi düzenlemelerdir. Avrupa Birliği tarafından oluşturulan sendika özgürlüğüne ilişkin uluslararası belge ise çalışanların temel sosyal hakları topluluk şartıdır. Uluslararası Çalışma Örgütü tarafından oluşturulan sendika özgürlüğüne ilişkin uluslararası düzenlemeler şu şekilde özetlenebilir. Öncelikle Uluslararası Çalışma Örgütü'nün anayasası sendika özgürlüğüne ilişkin temel ilkeleri başında yer almaktadır.
11 sayılı tarım işçilerinin dernek kurma ve birleşme haklarına ilişkin sözleşme, 87 sayılı sendika özgürlüğü ve örgütlenme hakkının korunmasına ilişkin sözleşme, 98 sayılı teşkilatlanma ve kolektif müzakere hakkı prensiplerinin uygulanmasına ilişkin sözleşme, 135 sayılı işletmelerde işçi temsilcilerinin korunması ve onlara sağlanacak kolaylıklar hakkında sözleşme, 151 sayılı kamu hizmetlerinde örgütlenme hakkının korunmasına ve istihdam koşullarının belirlenmesi yöntemlerine ilişkin sözleşme, Uluslararası Çalışma Örgütü tarafından oluşturulan sendika özgürlüğüne ilişkin uluslararası düzenlemeler olarak ifade edilebilir. Görüldüğü üzere birçok uluslararası belgede sendika özgürlüğüne yer verilmiştir. Ancak bu belgelerden sendika özgürlüğü ve örgütlenme hakkının korunmasını doğrudan düzenleyen 87 sayılı Uluslararası Çalışma Örgütü Sözleşmesi, sendika özgürlüğünün temel ilkeleri açısından son derece önemlidir.
Bize Uluslararası Çalışma Örgütü'nün 87 sayılı sözleşmesinde düzenlenmiş olan ilkeler hakkında biraz bilgi verebilir misiniz?
87 sayılı Uluslararası Çalışma Örgütü Sözleşmesi'nde öngörülen sendika özgürlüğünün temel ilkeleri şu şekilde özetlenebilir. Bu ilkelerden birincisi sendikaların kuruluşlarının serbest olmasıdır. Bir diğeri ise sendikaların kapatılmaları veya faaliyetlerin alıkonulmalarının bağımsız yargı organlarının yetki alanında olmasıdır. Ana tüzük ve yönetmeliklerini özgürce hazırlayabilmeleri de sendikaların sendika özgürlüğü anlamında sahip olmaları gereken temel ilkelerden bir diğeridir. Temsilcilerini özgürce seçebilmeleri de sendikaların sendika özgürlüğü bakımından sahip olması gereken temel ilkelerdendir. Bir diğer ilke ise sendikaların yönetimlerini serbestçe gerçekleştirebilmeleri ilkesidir. Ayrıca sendikaların faaliyetlerini ve faaliyet programlarını serbestçe düzenleyebilmeleri de sendikal özgürlük açısından gerekli ilkelerdendir. Yine sendikaların örgüt biçimlerini özgürce belirleyebilmeleri ve uluslararası örgütlere serbestçe üye olabilmeleri de sendikal özgürlüğün temel ilkeleri arasında yer almaktadır.
Bize 87 sayılı sözleşmenin temel ilkeleri hakkında bilgi verdiniz. Peki bizim mevzuatımızı 87 sayılı sözleşmeyle bir karşılaştırabilir misiniz?
Söz konusu uluslararası belgelere uygun olarak ve bu belgelerin başında yer alan 87 sayılı sözleşme gereği Türk hukukunda da sendikal özgürlüğün anayasal teminata kavuşturulduğu görülmektedir. Nitekim 1982 Anayasamızın 51 ve 52. maddelerinde sendika özgürlüğünün güvence altına alındığı görülmektedir. Ve başlangıçta belirttiğim gibi Türk hukuku açısından da sendikal özgürlüğün hem bireysel bir temel hak hem de kolektif bir temel hak olduğu görülmekte ve bizim hukuk sistemimiz açısından da bu özelliği gereği sendika özgürlüğünün çifte temel hak özelliği taşıdığı görülmektedir. Bu bağlamda gerek uluslararası düzenlemelere uygun olarak anayasada güvence altına alınmış olan sendika özgürlüğünün 2821 sayılı Sendikalar Kanunu'nda da düzenleme konusu yapıldığı ve 87 sayılı sözleşme ilkelerine uygun şekilde düzenlendiğini söyleyebilmemiz mümkündür. Anayasada güvence altına alınan sendika özgürlüğünün 2821 sayılı Sendikalar Kanunu'ndaki düzenleniş biçimine baktığımızda sendikal özgürlüğün ikili bir ayrıma tabi tutulduğu görülmektedir. Bunlardan birincisi bireysel sendika özgürlüğü, bir diğeri ise kolektif sendika özgürlüğü şeklinde karşımıza çıkmaktadır.
Şimdi siz bize sendika özgürlüğünü bireysel sendika özgürlüğü ve kolektif sendika özgürlüğü olarak ikiye ayırdınız. İlk olarak bireysel sendika özgürlüğü ve dayandığı ilkeler hakkında bilgi verir misiniz?
Bireysel sendika özgürlüğü ve kolektif sendika özgürlüğü arasındaki temel ayrım, başlangıçta da ifade ettiğim gibi işçi ve işverenlerin ve sendikaların varlıklarının ve faaliyetlerinin korunması olarak ifade ettiğimiz tanımdan hareketle mümkündür. Bireysel sendika özgürlüğü işçi ve işverenlerin varlığının ve faaliyetlerinin korunmasını güvence altına alır bu ayrım çerçevesinde. Kolektif sendika özgürlüğü ise bizzat tüzel kişi olarak sendikaların varlıklarını ve faaliyetlerini güvence altına alınan bir özgürlük olarak karşımıza çıkar. Bu noktadan hareketle bireysel sendika özgürlüğü işçinin hiçbir sınırlama ile karşılaşmaksızın sendika kurma ve yine aynı şekilde kurulan sendikalara özgürce üye olabilme ve yine üye olduğu sendikadan da özgürce ayrılabilme hakkını ifade etmektedir. Bireysel sendika özgürlüğü bunun dışında yine sendikalı işçinin devlet, işveren ve sendikalara karşı korunma özgürlüğünde kapsama alan bir özgürlük biçimidir. Yapılan bu tanımdan hareketle bireysel bir temel hak olan bireysel sendika özgürlüğünü öğretide olumlu ve olumsuz sendika özgürlüğü şeklinde ikili bir ayrıma tabi tutulduğu görülür. Bu ayrımlardan birincisi ne oluşturan olumlu sendika özgürlüğünü? Her şeyden önce bireylerin özgürce sendikalar kurma ve kurulmuş olan sendikalara özgürce üye olabilme haklarını ifade ettiği görülmektedir. Bu bağlamda tabii Kurulan bir sendikaya özgürce üye olabilmek için ya da kurulu sendikalardan dilediğini seçebilmesi için bir işçinin bir faaliyet alanında birden fazla sendikanın kurulmuş olması gerekir. Bu bağlamda bireysel sendika özgürlüğünün olumlu sendika özgürlüğü olarak ifade edilen bu boyutu aynı zamanda sendika çokluğu ilkesini de beraberinde getirir. Ancak burada dikkat edilmesi gereken bir husus şudur. Sendika çokluğu ilkesi sadece nicel bakımından sendikaların bir faaliyet alanında sayı olarak çokluğunu ifade etmez. Nitel olarak da farklı görüşteki sendikaların varlığını gerektirir. Başka bir deyişle sendika çokluğu ilkesi içerisinde sendika çeşitliliğini de beraberinde getirmektedir. Tabii bunların dışında olumlu sendika özgürlüğü ayrıca sendika içinde faaliyette bulunma ve sendikaların faaliyetlerine katılma haklarını da beraberinde getiren bir özgürlük olarak karşımıza çıkar. Bu bağlamda da sendika üyesi bir işçinin örneğin içe dönük olarak sendika organlarında görev alması, sendika kararlarının oluşumuna katılması, yine sendikanın yönetiminde rol alması olumlu sendika özgürlüğünün bir sonucudur. Bunun dışında yine olumlu sendika özgürlüğünün bir uzantısı olarak işçinin, yani sendika üyesi işçinin dışa yönelik olarak da faaliyetlerde bulunma hakkı söz konusudur. Örneğin sendika girişimlerine katılma bağlamında grevi organize etme hakkından da söz edilebilir. Olumsuz sendika özgürlüğü ise bireyin sendikalara girmeme yahut girmiş bulunduğu sendikalardan da özgürce ayrılma hakkını ifade etmektedir.
Şimdi bireysel sendika özgürlüğünü açıklarken kolektif sendika özgürlüğünden de bahsettiniz ama kolektif sendika özgürlüğü ve dayandığı ilkeler hakkında bize biraz daha ayrıntılı bilgi verebilir misiniz?
Kolektif sendika özgürlüğü sendikaların varlıklarının ve faaliyetlerinin korunması ve güvence altına alınmasını kapsamaktadır. Bu bakımdan baktığımızda kolektif sendika özgürlüğü öncelikle sendikaların bir tüzel kişi olarak varlıklarının korunmasını ve faaliyetlerinin güvence altına alınmasını kendisine konu edinir. Ama burada özellikle devlete karşı sendikaların varlıklarının korunması ve güvence altına alınması önemlidir. Tabii ki devletin dışında sendikaların varlıklarının işverene, bazen üyelerine ve yine üçüncü kişilere karşı korunması da Bu özgürlük, kolektif özgürlük, kolektif sendika özgürlüğünün sonuçlarından biridir. Bu bağlamda da sendikanın varlığının korunması anlamında sendikaların kuruluşlarında serbestlik ilkesi gereği sendikanın kuruluşunun herhangi bir makamın iznine bağlı tutulmaması gerekir. Nitekim bizim 2822 sayılı 2821 sayılı sendikalar kanunumuzda da söz konusu bu sendikal özgürlük gereği sendikaların kuruluşunun herhangi bir makamın iznine bağlı olmadığı görülmektedir. Yine aynı şekilde üst kuruluşların kurulmasında da serbestlik esası söz konusudur. Dolayısıyla bu açıdan da baktığımızda yine 2821 sayılı sendikalar kanunumuzda üst kuruluşların kurulmasında da bir serbest olduğu görülmektedir. İşte nitekim 5 değişik iş kolunda kurulu sendikaların bir araya gelmesiyle konfederasyon oluşturulabilmeleri bu bakımdan bu bağlamda serbesttir. Yine anayasal güvence altına alınmakla birlikte serbestçe kurulma ilkesi gereği sendikalar kendi aralarında birleşebilecekleri gibi üst kuruluşlara ve uluslararası kuruluşlara da üye olabilirler. Ve kendi aralarında birleşip üst kuruluşlara üye olma ve yine uluslararası kuruluşlara üye olma hakkı tanınmakla birlikte aynı hakkın çekilme konusunda da tanındığını görüyoruz. Nitekim bizim 2821 sayılı sendikalar kanunumuzda da kolektif sendika özgürlüğünün bu boyuttaki ilkelerinin kabul edildiğini görmekteyiz. Yani bizim ülkemizde de sendikalar kendi aralarında birleşebilecekleri gibi bir üst kuruluşa üye olma konusunda da özgürdürler ve aynı şekilde uluslararası bir kuruluşa da özgürce üye olma hakları söz konusudur. Ve aynı şekilde söz konusu bu üyeliklerden de özgür iradelerine dayalı olarak çekilebilmektedirler de. Yine kolektif sendika özgürlüğünün, sendikaların varlıklarının korunması ve güvence altına alınması bağlamında içerdiği ilkelerden bir diğeri ise sendikaların idari yoldan kapatılamayacakları ve faaliyetten alıkonulamayacaklarıdır. Yine bu ilke de aslında kolektif sendika özgürlüğünün sendikal kuruluşların serbestçe kurulması ilkesi bağlamında getirilmiş bir düzenlemedir. Dolayısıyla sendikaların kapatılması ya da faaliyetlerinin durdurulması söz konusu olacaksa, ki bu kamu düzeni açısından bazı durumlarda geçerli olabilir. Bu durumlarda ancak ve ancak yargı kararıyla sendikaların kapatılması ya da faaliyetlerinin durdurulması söz konusu olabilir. Ve devletin sendikalıların varlığı üzerinde müdahalesini önlemek amacıyla böyle bir düzenleme getirilmiştir. Bu bağlamda da devlet herhangi bir şekilde idari yoldan sendikaları kapatamaz ya da faaliyetlerinden alıkoyamaz.
Kolektif sendika özgürlüğü sadece sendikaların varlıklarının korunması açısından gerekli bir özgürlük değildir. Aynı zamanda sendikaların faaliyetlerinin korunması anlamında da gerekli bir özgürlük olarak karşımıza çıkar. Nitekim anayasamızın 51 ve 53. maddesinde sendikaların başlıca görevleri sıralanmış ve bu doğrultuda da 2821 sayılı Sendikalar Kanunumuzda da sendikaların işçilerin iktisadi ve sosyal durumlarını korumak ve düzeltmek görevini üstlendikleri belirtilmiştir ve bu bağlamda da işçilerin iktisadi ve sosyal durumlarını korumak ve düzeltmek amacıyla da sendikalara bir takım araçlar sunulmuştur. Bu bağlamda sendikalar toplu iş sözleşmesi yapabilmektedirler, grev ve başvurabilmektedirler ve işveren sendikaları da bu anlamda lockout hakkına sahiplerdir. Dolayısıyla sendikaların kolektif sendika özgürlüğü bağlamında faaliyetlerinin korunması açısından söz konusu görevler çerçevesinde kendilerine sunulan araçlar konusunda da özgür olmaları gerekmektedir. Bu bağlamda da kolektif sendika özgürlüğünün en temel ilkelerinden biri olan bağımsızlık ilkesiyle birlikte karşımıza sendikal özerklik ilkesi çıkmaktadır.
Peki bu anlattıklarınızın ışığı altında bize sendika özerkliğini tanımlayıp sendika özgürlüğüyle bir karşılaştırmasını yapar mısınız?
Dikkat edilecek olursa demin de ifade ettiğim gibi kolektif sendika özgürlüğü açısından sendikaların faaliyetlerinin de korunması gerektiğinden söz ettik. Bu bağlamda sendika özerkliği de kolektif sendika özgürlüğünün sendikaların faaliyetlerinin korunması bağlamında gündeme getirdiği bir ilke olarak karşımıza çıkmaktadır ve sendika özerkliği bu bağlamda da sendikaların kendi yönetim ve faaliyetlerini kendilerinin düzenleyebilmeleri gücünü ifade etmektedir. Başka bir ifadeyle kolektif sendika özgürlüğünün en temel ilkelerinden biri olan bağımsızlık ilkesinin bir gereği olan sendikaların kuruluşlarındaki serbestlik ilkesi, sendikaların faaliyetlerinin güvence altına alınması ya da korunmasını tam anlamıyla sağlayamamaktadır. Bu bakımdan sendikaların çalışma yaşamındaki işlevlerini gereği gibi yerine getirebilmeleri sendika özerkliğini de gündeme getirmektedir. Bu bakımdan sendikaların çalışma yaşamındaki işlevlerini yerine getirebilmeleri, gereği gibi yerine getirebilmeleri için hem idari hem de içe dönük bir özerkliğe sahip olmaları gerekmektedir. Bu durum yani hem idari hem de içe dönük özerklik sendikaların tüzüklerinin yapılmasında, organlarının oluşturulmasında özerk olmalarını ve bu konuda da devletin siyasi partilerin ya da işverenin ya da herhangi bir diğer kuruluşun müdahalelerine karşı sendikaların korunması anlamını ifade etmektedir.
Ayrıca bu müdahalelere ilişkin getirilen korumalar yanında sendikalara görevlerini uygun araçlarla yerine getirebilme olanağı da sağlamaktadır. Bu araçlar da demin de sözünü ettiğim gibi genel olarak mücadele aracı olarak ifade edilen grev ve lokavttır. Bu bakımdan sendika özgürlüğü, sendika özerkliğini de kapsayan bir kavram olarak sendikaların devlet, işverenler ve siyasi partiler karşısında her türlü bağımsızlığının ve idari özerkliğinin de bir ifadesi olmakta ve sendika özerkliği, sendika özgürlüğünün bir sonucu olarak tanınmaktadır. Sonuç olarak ifade etmek gerekirse sendika özerkliğinin demin 87 sayılı Uluslararası Çalışma Örgütü Sözleşmesi'nde de ifade ettiğimiz temel ilkeler bağlamında sendika özgürlüğünün sendikaların ana tüzük ve yönetmeliklerini özgürce hazırlayabilmeleri, temsilcilerini özgürce seçebilmeleri, yönetimlerini serbestçe gerçekleştirebilmeleri, faaliyetlerini ve faaliyet programlarını serbestçe düzenleyebilmeleri ilkeleriyle ilişkili olduğu görülmektedir.
Sayın Hocam, verdiğiniz bilgiler için size çok teşekkür ediyoruz. Sevgili arkadaşlar, bugün sendika özgürlüğü ve sendika özerkliği konusunda yardımcı doçent Doktor Nuray Gökçek Karaca bizi bilgilendirdi. Hepinize çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Bir sonraki programda görüşünceye kadar hoşça kalın.